Komutan Peygamber. Peygamberimiz Uhud meydanına vardı. Ordunun arkasını Uhud dağına, yüzünü müşriklere doğru yöneltti. Her gruba bir kumandan tayin etti. elli okçuyu geriden kuşatmaya karşı arka bir tepeye yerleştirdi. Onları sıkıca uyardı. Düşman ister yensin, ister yenilsin. Benden emir almadıkça buradan asla ayrılmayacaksınız. Düşman atlıları gelirse atlarına ok atın. Çünkü at oku yediği zaman ilerleyemez, dedi. Savaş önce birebir dövüşle başladı. Hazreti Ali ve Hazreti Hamza rakiplerini yere serdiler. Ebu Dücane adlı Müslüman yiğit de kahramanlığını gösterdi. Savaş başlıyor. Uhud meydanı ana baba gününe dönmüştü. Din düşmanlarıyla Müslümanlar arasında şiddetli bir savaş sürüyordu. Müslümanlar kahramanca çarpışıyordu. Parlak bir zafer daha kazanılmak üzereydi. Düşman ordusu bozguna uğratılmıştı. Hazreti Peygamber ordusunu öyle tertip etmişti ki, düşmanın Müslümanları arkadan vurabileceği tek bir yer vardı. Orada da okçular vardı ve onlara asla buradan ayrılmamalarını tembih etmişti. Bu sayede ilk anda zafer kazanılmıştı. Dünyalık peşine düşünce. Bazı Müslümanlar düşmanı takip edecek yerde düşmanın bıraktığı ganimetleri toplamaya başladılar. Okçular savaşın bittiğini sanarak "Ganimetler, ganimetler!" diye bağırıştılar. Komutanları bağırdı. Peygamberimize kesinlikle buradan ayrılmayacağımıza söz verdik, dedi. Fakat okçulardan bazıları onu dinlemedi. Yerlerini terk ederek Hazreti Peygamber'in emrine isyan ettiler. Ganimetleri toplamak için gittiler. Müşriklerin iyi bir komutanı olan Halid bin Velid, okçuların yerlerini terk ettiklerini gördü. Hemen okçuların terk ettiği tepenin arkasına dolanarak Müslümanları arkadan çevirdi. Orayı bekleyen az sayıdaki okçu Müslümanı da şehit etti. Bu arada kaçan Kureyşliler de geri döndüler. Müslümanlar iki taraftan kuşatıldılar. Müslümanlar tam müşrikleri yenmek üzereyken tersi bir duruma düştüler.